Hikaye, hikaye anlatma bana. Bunların hepsi hikaye. Bu sözleri ne kadar çok sık duyarız, değil mi? Evet, itiraf edelim ki hikayeyi aşağılayan, belki de daha çok siyasal olan bir dilimiz var. Hayır, hikaye hikaye değildir. Her şeyin bir hikayesi vardır. Birinin bir hikayesini duyduğunuzda yanınızda olduğunuzdan çok daha fazla olduğunu fark edersiniz. Ya da birine kendi hikayenizi anlattığınızda onun yanında başkalarından daha çok var olduğunuzu fark edersiniz. Aslında bir şeyin hikayesi onun özgül ağırlığını artırmak, onu yeniden çerçevelemek, adeta onun üzerini fosforlu kalemle boyamak, çizmek gibi bir şeydir. Hikaye anlatmak hemen hemen aslında hayatın kendisidir. Biz aslında hikaye anlatanları severiz. Biz aslında birbirimizle tanışırken birbirimizin hikayesini merak ederiz. Memleket nereydi? Ne iş yaparsınız? Ha, bizim de orada bir hemşehrimiz vardı. Evet, benim de e, askerlik arkadaşım vardı sizin oradan gibi hikayeleri birbiriyle ilişkilendirmek isteriz. Aynı hikayenin içinde birbirimizi bulmak isteriz. Bu kadar hikayeye düşkün bir toplumken hikayeyi küçümsemek niye? Aslında büyük büyük hikayelerin içinde var olmakla kendi onurumuzu, izzetimizi ve kişisel hikayemizi de biraz daha büyütmüş oluruz. Mesela bir film bir hikaye anlatımıdır. Titanic filmi yıllar önce üç saatlik filmi ilk vizyona çıktığında sinemada seyrettiğimi hatırlıyorum. üç saat, bakın üç saat bir koltukta oturacaksınız ve garip ki hepimiz filmin sonunu biliyoruz. O gemi batacak. Elbette ki bu filmi çeken ve ona olağanüstü yatırımlar yapan James Cameron da, filmin yönetmeni, bunu bilerek bu işe girişti. Yani sonunu bildiği, sonu bilinen bir filmi hem de üç saat boyunca insanlara seyrettirmek pek de e, akıl kârı değil. Bunun için ne yapması gerekti? Hepimizin bildiğini ötesine geçti. İhtimal ki James Cameron bir gün okyanusun kıyısına gitti. Belki de açıldı.
Ve onlarca hayatı bundan yüz yıl kadar önce tam ortasından bölüveren, umutları bitiren, bütün ayrıcalıkları eşitleyen, çok ama çok uzun süren acılara yol açan bu olayın gittiği mekanda şöyle okyanusa baktı ve okyanusa hesap sordu. Okyanus kendi halinde kıpırdamaya, salınmaya, o uçsuz bucaksız maviliğiyle aldırışsızlığına devam ediyordu. Belki de soru şuydu: senin kalbin yok mu ey okyanus? Evet, bunca acının sebebi olmak onun da canını yakmış olmalı. Bu kadar canı almış olmak acaba okyanusun kalpsizliğini sona erdirmiş olamaz mı? Ve yine buradan yola çıkarak Ocean's Heart diye bir kavram. Okyanusun kalbi. Yine gerçek hikayeden. Bu kazadan kurtulmuş bir hanımefendiyle bu kazada ölmüş bir delikanlının aşk hikayesinin ucunda bize o günü, o günü, o geceyi, o yılları yeniden yaşatmayı başardı. Hikayenin hemen başında biz Rose diye bir teyzenin derin ah çekişiyle bütün uzmanlara şöyle dönüp göz süzerek "Eh" dedi, gemi öyle batmadı. Gemi öyle batmaz. Bilmem kaç tonluk metalin şu kadar hızla buzdağına çarpması, sonra ikiye bölünmesi geminin batması değildir. Onun içinde hikayeler vardı der bize. İşte biz o hikayeyi okuduğumuzda, hikayeyi seyrettiğimizde filmin sonunda toplam üç saatin sonunda gemi tahmin ettiğimiz, başından bildiğimiz gibi gerçekten de battı. Titanic bundan yüz yıldan daha uzun bir süre önce okyanusun o noktasında battı. Ama batarken bu defa okyanusa değil, kalbimize batıyordu. Çünkü hepimizin hikayesine değen bir hikayeyi gördük ve okuduk onun içinde. Hikaye bizi bir başkasının hikayesine bağladığında bizim artık ilgimizi çekmeye başlar. Ünlü romancı, yazar Alex Carrel, kendi Afro-Amerikandır Alex Carrel. Yani Afro-Amerikan demek Afrika kökenli olup Amerika kıtasında yaşayanlar demek. Afrikalıların Amerika kıtasında ne işi var? Aslında hiç de yoktu. Ama bildiğiniz gibi Afrikalıların köylerini basıp Amerikalı denizciler onları derdest edip bir geminin hangarına koyup günlerce deniz yolculuğundan sonra nasılsa renkleri siyah diye köle olarak satmayı kendilerine hak görmüşlerdi. Orta Amerika'da bugün Küba ve Haiti'de özellikle depolanır ve sonra kuzeye doğru yavaş yavaş satılırlardı köleler. Alex Carrel kendi dedelerinin hikayesini yazmak istedi ve dünyanın gelmiş geçmiş en çok seyredilen belgeseli ya da en çok okunan romanı Kökler Alex Carrel'in kaleminden çıktı. Kunta Kinte, hemen hepimizin bildiği bu isim, onların Afro-Amerikalıların dedelerinin adıydı sembolik olarak. Kunta Kinte'nin hikayesiyle o büyük acılı hikayeyi yeniden gördük. Peki Alex Carrel bu hikayeyi yazmadan önce ne yaptı? Çok basit bir şey yaptı. Belli ki James Cameron'un yaptığını yaptı. Ona okyanusa senin kalbin yok mu diye sorduran soru. Aynı şekilde Alex Carrel'in de derdiydi. Senin kalbin yok mu sorusunu sorduran duyguyu keşfetti. Alex Carrel de kendi atalarının hikayesini duyumsamak için kendini eski bir geminin hangarına koydu. Ellerini ayaklarını bağladı mı bilmiyoruz. Ama o eski geminin loş, karanlık, nemli, belki sıcak, belki soğuk hangarında saatlerce düşündü. Onlarla beraber Afrika'dan nereye ve niye götürüldüğünü bilmeksizin bütün itibarını, onurunu, umutlarını bir zincirin halkalarına teslim etmiş olarak nasıl gidildiğini anlamaya çalıştı. Ve derken o harika şey oldu. Zamanda yolculuk başladı ve kendi duygumuz sanki bir kara deliğe girmiş olmak gibi bizi yüz yıl öncesine götürebildi. Alex Carrel'in yaptığı da buydu. Bu yüzden hikayeleri önemseyin. Hikayeler bize duygularımızı yeniden yaşatır. Onlar hikaye demeyelim. Hikaye, hikayemiz bizi yeni baştan var edendir. Bu yüzden psikoloji de, terapi de. Hani çocukluğumuza gidelim derken, hatıralarını konuşalım derken bize hikayemizi yeni baştan okumayı teklif eder. Her birimizin çok özel, inanın bana roman olası hikayesi vardır gerçekten de. Yeter ki önemseyelim, önceleyelim.